Gözüm yolda çölüm sesle yelde gözüm dağlar ey gözüm dağlar ey gözüm dağlar. Ha güzel yerler. Kemal, elinize bir ağaç da almalıdır ya. <gülüyor> <gülüyor> ha Sultan emmi, senin evin hansıdır? <laughs> <laughs> ha, gel kafana çıkıyorum, çaydan rastlanıyorum. <laughs> Benim halama hara gelmişsin sen o zaman? <laughs> ha Sultan emmi? <abi>. Benim <laughs> halama nereye gelmişsin sen o Burda bir lamba var, Allah'a şükür. <laughs>